Peyami Bey, geçmişle günümüzü ve geleceği çalışmalarında entegre eden ve bunları bize yansıtan ve gençlere ışık tutan, yol gösteren eserlerinden oluşan bu mini sergiyi burada bugün gezmiş olduk. Kendisi zaten üniversitemizde, gençlerimizle gerek radyomuz gerekse yüz yüze buluşuyor. Bu manada el sanatları programımızda veya genel entelektüel birikimlerinin daha fazla kristalize olması, o yeteneklerin açığa çıkması anlamında da Kayseri Üniversitemizde hocamızdan faydalanıyoruz. Değerli katkıları oluyor. Bugün Kayseri Kültür Yolu Festivali kapsamında işte biliyorsunuz 6-14 Eylül'de şehrimizde dün açılışını Sayın Bakanımız yaptı. Onun bir parçası olarak değerlendirelim. Kadim şehrimiz Kayseri'nin kültürel zenginliklerinin geçmişten geleceğe uzantısıyla daha da ön plana çıkmasına bu ve buna benzer çalışmaların katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Hocamız öyle bir güzel derledi, toparladı ki şimdi bana az kelime bıraktı gibi. Eserlerimizde aslında bir varlık yokluk meselesi ben hep başından beri yani çalıştığımdan beri bu konuyla meşgulüm. Var olmak nedir, niye oluyoruz, nereye gidiyoruz, nereden geldik? Hep bu meselelerle meşgulüm. O meseleler etrafında ortaya çıkan eserlerden küçük bir buketi Kayserili sanatseverlerle paylaşalım istedik bu Kültür Yolu Festivali kapsamında. Özellikle daha bugün ilk gün ama ben gençlerden filan bayağı ümitli ve heyecanlıyım. Böyle gezip üzerinde tartışmalar yaptıklarını daha şimdiden gördüm. Bu çok iyi işaret. Çok iyi işaret.